Doğan Mega Center, Ludwigshafen Rhein-Main Ekspres'i sunar.
Tarihi Paul Kilisesi'nde Medeniyetler İttifakı'na ödül geldi. Frankfurt'ta 2005 yılında kurulan ve adını İbn Sina'nın Latincesinden alan Avicenna ödülleri ilk kez sahiplerini buldu. Almanya'da başkanlığını Doktor Yaşar Bilgin'in yaptığı İbn Sina Derneği'nin ilk ödülü Medeniyetler İttifakı'nın kurucularına verildi. İbn Sina ödülleri Frankfurt'taki Tarihi Paul Kilisesi'nde yapılan törenle Medeniyetler İttifakı'nın kurucuları olan Başbakan Tayyip Erdoğan, İspanya Başbakan José Luis Rodríguez Zapatero ve Birleşmiş Milletler eski Genel Sekreteri Kofi Annan'a layık görüldü. Ödül törenine katılamayan 3 politikacı adına 50 bin euroluk para ödülünü Medeniyetler Birliği Genel Sekreteri ve Portekiz eski Başkanı Jorge Sampaio, Hessen Başkanı Roland Koch ve Doktor Yaşar Bilgin'den aldı. Başbakan Erdoğan'ın plaketini Büyükelçi Ahmet Acet, İspanya Başbakanı Zapatero'nun plaketini ise İspanya Büyükelçisi Rafael Deze Mazarredo teslim aldı. Ödül töreninde konuşan İbn Sina Derneği Başkanı Doktor Yaşar Bilgin, modern kavram denilince akla sadece Batı'nın geldiğine işaret etti.
Yani ilk defa bir göçmen olarak ve doğudan gelen bir grup olarak Almanya'da en önemli bir yani anıtta ya Paul Kilise'de bir İbn Sina'da ödül verildi ve çok katılım oldu. Ve katılan konuşmalarda hepsi de çok pozitif konuştular. Doğu kültürüyle ilgili, Doğu ile ilgili. İlk defa bir Doğu, Orient dediğimiz yer, ilk defa bir iyi tarafı ortaya çıkartıldı. Hep bugüne kadar terör, fakirlik, böyle geri kalmış bizim için kullanılıyordu bu cümleler. Ama ilk defa şimdi ilerici konuşuldu, moderne konuşuldu. İbn Sina'da da, İbn Sina şahsında Doğu öne çıkartıldı.
Doğan Mega Center, Ludwigshafen Rhein-Main Ekspres'i sundu.